Siyasette yeniden tartışma konusu olan Türkiye'deki yabancı sayısı hakkında İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Göç İdaresi Başkanlığı Türkiye'de yaşayan yabancı sayısının dört milyon dokuz yüz doksan bin altı yüz altmış üç olduğunu açıkladı.
Şu an itibariyle beş yüz bin civarında mülteciyi Suriye'nin kuzeyindeki biriket evlere göndermeye başladık.
Türkiye'deki Suriyeliler özelinde yeniden gündeme gelen sığınmacı tartışması devam ediyor. Konuya ilişkin son açıklama İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Başkanlığı'ndan geldi. Açıklamada Türkiye'deki yabancı sayısının toplam dört milyon dokuz yüz doksan bin altı yüz altmış üç olduğu kaydedildi. Başkanlığın verilerine göre geçici koruma kapsamında ülkede bulunan Suriyeli sayısı üç milyon üç yüz seksen bir bin dört yüz yirmi dokuz. beş yüz elli dört bin yüz on dört Suriyeli güvenli ve gönüllü şekilde ülkesine geri döndü. üç yüz bin yedi yüz yirmi yabancı uluslararası koruma kapsamında ikamet izniyle kalan yabancı sayısı ise bir milyon üç yüz sekiz bin beş yüz on dört kişi. Suriyelilerin geri dönüşü için çalışmalar da devam ediyor. Bu kapsamda ülkelerine gönüllü dönmek isteyenler için terörden temizlenen Cerablus, Elbap ve Tel Abyad'da kalıcı konutların temelleri atıldı.